Kalabalık nüfusu, kendine has kültürü, muhteşem yemekleri, teknoloji konusundaki başarılarıyla Japonya dünyadaki en ilginç ülkelerden bir tanesi. Bunların dışında teknolojik yeniliklerin ve gelişmelerin merkezi kabul edilen Japonya, inanılmaz olayların ve garip geleneklerin de merkezi. Biz de bugün sizlere Japonya'nın en tuhaf özelliklerinden bahsedeceğiz. Japonya hakkındaki bu ilginç gerçekler sizi çok şaşırtacak. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. bir. Oshiya. Japonya'daki tuhaflıklardan bahsetmeye sadece Japonya'da bulunan ilginç meslekle başlıyoruz. Öncelikle Oshiya, Japonya'da yoğun saatlerde insanları metroya sığmaları için ittiren görevlilere denilmektedir. Oshiya profesyonel bir meslek. Özellikle Japonya ve Çin gibi nüfusun yoğun olduğu kentlerde trenlerin maksimum kapasiteyle seyahat etmesi için görev alıyor ve trene binmeye çalışanları arkadan itiyorlar. Bu mesleği genelde en çok gelir elde etmek isteyen öğrenciler tercih ediyor. İtici olarak çalışan kişilerse aylık dört bin dolar kazanıyor. Peki ülkemizde böyle bir meslek olsa çalışmak ister miydiniz? iki. Anime kenti. Japonya denilince birçok kişinin aklına anime gelir, öyle değil mi? Peki Tokyo'da anime kenti olduğunu biliyor muydunuz? Tokyo'nun en fazla ziyaret edilen noktalarından biri olan Akihabara isimli anime kent, çizgi roman, karakter figürleri ve elektronik eşya cenneti. En yeni çıkan elektronik eşyalara ev sahipliği yapmasının yanında Akihabara, Japonya'da anime, manga ve oyun karakterlerine aşırı hayranlık duyan kişilerin her gün mutlaka gittiği yerlerin başında geliyor. Aynı zamanda bu sıra dışı şehirde anime ve farklı karakterlerin kostümüyle dolaşan insanlarla karşılaşma ihtimaliniz de çok yüksek. üç. Otomat makineleri. Otomat makineleri denildiğinde herkesin aklına mutlaka Japonya gelmeli. Çünkü Japonya kelimenin tam anlamıyla otomat makinesi cenneti. Çünkü Japonlar otomat makinelerinden alışveriş yapmayı çok seviyorlar. Bu yüzden de Japonya'daki otomatlardan soğandan oyuncağa, hediye kartlarından elektronik aletlere kadar birçok şey alabilirsiniz. İnsanlar evlerinin çok yakınında bulunan otomat makinelerinden kahvaltı için yumurta, akşam yemeği için hala canlı olan yengeç, karides gibi yiyecekleri alıyorlar. Peki siz ülkemizde otomat makinelerinin Japonya'daki gibi yaygınlaşmasını ve çeşitlenmesini ister misiniz?
dört. Su tasarruflu tuvaletler. Bildiğiniz gibi Japonlar yenilik ve icat konusunda çok başarılı. Çevreye ve ekolojiye önem veren Japonlar bu alanda yenilikçi icatlar yapıyorlar. Bu icatların en ilginci ise su tasarrufu yapan bu tuvaletler. Suyun asla boşa gitmediği bu tuvalette elinizi hemen klozetin üzerindeki yerde yıkayabiliyor ve kullandığınız suyuysa sifonu çekerek tuvaletin temizliğinde kullanabiliyorsunuz. Sizce de bu tasarruflu tuvalet tüm dünyada kullanılmalı mı? beş. Kadınlar ve erkekler için yastık. İlginç icatlarıyla tüm dünyanın dikkatini çeken Japonya'daki tuhaflıklardan bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada kadınlar ve erkekler için tasarlanmış özel yastıklar var. Eminiz Japonya'da bu yastıkların kullanılıyor olması hiçbirinizi şaşırtmayacak. Yalnızlıktan sıkılmış insanlar için tasarlanmış bu ayak şeklindeki yastıklar insanlara sanki sevdikleri kişilerin dizlerinde yatıyormuş hissi veriyor. Ne kadar doğrudur bilinmez ama bu yastıklar yalnızlıktan çok yakınan Japonya'da yok satıyor. altı. Dönebilen tren koltukları. Son yıllarda Japonya'da kullanılmaya başlanılan bu dönebilen toplu taşıma koltukları sayesinde insanlar sıkıldıklarında yönlerini istedikleri an değiştirerek seyahatlerini daha keyifli hale getiriyorlar. Aynı zamanda dönebilen tren koltukları sayesinde yolcular trende ters gitmek zorunda da kalmıyorlar. Bu kullanışlı tren koltukları hem sıkıcı yolculukları daha keyifli hale getiriyor hem de ters gitmeden kaynaklanan mide bulantısı problemini de ortadan kaldırıyor. yedi. Eğitim sistemi. Her konuda farkını ortaya koymayı başaran Japonlar eğitim sisteminde de dünyanın geri kalanından çok farklılar. Öncelikle Japon eğitim sistemi çalışkanlık, bireyin kendisini sorgulaması ve düzenli çalışma alışkanlıklarının edinilmesinin gerekliliği üzerine kurulmuş. Yani eğitim hayatları boyunca öğrenciler öncelikle dolaylı veya dolaysız olarak ahlaki davranışları ve karakter gelişimini öğreniyorlar. Japon toplumunun ve kültürünün temel değerlerinin öğretilmesinin amaçlandığı Japon okullarında aynı zamanda akademik başarı da çok önemseniyor. Yüksek okullaşma oranına sahip Japonya'da okullarda devam zorunluluğu da sert bir şekilde uygulanıyor. Kısaca eğitim sistemiyle de Japonya diğer dünya ülkelerinden farklılık gösteriyor.
sekiz. Plastik sebzeler. Japonya'nın benzersiz bir ülke olduğunun bir diğer kanıtıysa plastik sebzelerin ve yemeklerin olması. Japonya'da hemen hemen her restoran menülerindeki yiyeceklerin porsiyonlarını bu şekilde vitrinlerinde sergiliyor. Bu sayede müşteriler yiyecekleri yemekle doyup doyamayacaklarını önceden tahmin ediyorlar. Kısaca Japonya'da eğer bir şeyler yemek veya içmek isterseniz beklentilerinizin gerçekleşeceğinden emin olabilirsiniz. dokuz. Sanal kız arkadaş. Japonya'da teknolojinin çok gelişmiş olması sebebiyle aklınıza gelebilecek her şey teknolojiye yansımış durumda. Bunlardan en ilginci de sanal kız arkadaş sistemi. Sanal ortamda yaratılan kız arkadaşlar sayesinde erkekler gerçek bir sevgiliyle neler yapılabiliyorsa onunla da yapmaya başlamışlar. Mesela Japon erkekler sanal sevgililerine hediyeler alıyor, onlarla sohbet ediyor, hatta onlarla evleniyorlar. Peki ülkemizde de Japonya'da olduğu gibi sanal kız arkadaş uygulaması olmasını ister miydiniz? on. Nyotaimori. Yüzyıllardır Japon elitleri tarafından uygulanan yemeklerin çıplak kadın vücudu üzerinden servis edilmesini içeren bir gelenek olan Nyotaimori kelimesinin anlamı kadın vücudunun sunumu. Çıplak sushi'nin kökenleri tam olarak bilinmiyor. Kimi kaynaklar bunun çok eski bir Japon geleneği olduğunu söylese de diğerleri Nyotaimori'nin Japon Yakuza mafyası üyeleri tarafından başlatıldığını söylüyor. Canlı sushi tabağı olarak göreve başlamadan önce üzerinden yemek yenilecek kişiye saatlerce hareket etmeden yatma eğitimi veriliyor. Aynı zamanda bu kişinin uzun süre boyunca vücudundaki soğuk yiyeceklere karşı dayanıklı olması da gerekiyor. Çıplak beden üzerindeki yiyeceklerin vücut ısısıyla bozulmaması için soğuk yiyeceklerin altına yapraklar seriliyor. Peki kimler çıplak bir kadının üzerinde sushi yemek isterdi? on bir. Umumi tuvaletler. Çoğu kişinin çok fazla şey beklemediği tuvaletler Japonya'da çok fonksiyonlu. Müzik çalabilen, duşa dönüşebilen ve ısıtmalı olabilen bu tuvaletler Japonya'da çok tercih ediliyor. Siz dokunmadan klozet kapağını açan, sifonu çeken bu gelişmiş tuvaletlerin tıpkı uçaklarınkine benzer bir kontrol paneli mevcut. Kişilerin sağlıklı olup olmadıklarını kontrol eden akıllı tuvaletler kan şekerini ve kan basıncını da ölçüyor. Kısaca keyiflerine düşkün Japonlar tuvaletlerine de bunu yansıtmışlar. Aynı zamanda Japonya'da sokaklarda bu şekilde umumi tuvaletler de görebilirsiniz. İnsanlar yanlarından geçip giden kişilere aldırmadan rahatça sokağın ortasında bu noktalarda ihtiyaçlarını giderebiliyorlar.
Videomuzun sonuna geldik. Japonya hakkında bildiğiniz başka ilginç gerçekler var mı? Varsa yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.